Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra ve Yüksel'te Minecraft Skyblock'un ilk bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, bu benim kanalımın ilk videosu olacak arkadaşlar, o yüzden e, birçok hatam olabilir, beni affedin. Ee, bu arada arkadaşlar ben Skyblock yani e, uzun süredir oyun oynamıyordum. Ee, ben aşağı Skyblock'un çıkan en yeni sürümü olan üç nokta biri indirdim. Ee, birazcık baktıktan sonra arkadaşlar Türkiye'de bunu hiç çeken yok. Yani gerçekten yok Skyblock'un bu yeni sürümünü çeken. Ee, ben de arkadaşlar çekeyim dedim. Yeni sürümdeki fark arkadaşlar, şurada bir tane marketimiz var ki bu bence gerçekten çok güzel bir yenilik olmuş. Ondan sonra şu kum adası birazcık daha genişlemiş gibi görünüyor. Bu benim bunun ikinci oynayışım olacak arkadaşlar, o yüzden yani, e, öyle çok da bilgisiz değilim. Neyse ben hemen klasik olan şu cobblestone generator yapayım, bir de, e, şu kitabı size okuyayım arkadaşlar. Bu kitabı ben daha önceden Türkçeleştirmemiştim, onu söylemek istiyorum. Ee, kurallar, hile kullanma, e, istediğiniz kadar kişiyle, e, oynayabilirsiniz. E, tek kullanabileceğim mod Optifine, zaten ben aşağı Optifine kullanıyorum. E, şey, şurada yapılan inşaattan yani bu marketten hiçbir blok kırmam. E, şu challenge'lar yani meydan okumalar forumda yazıyor. E, burada da diyor işte bu kitap önemli, işte bunu atma diyor. Burada bize cobblestone jeneratörün şeyini vermiş. Bizim bu yaptığımız şeyin yani. Hintini vermiş. Teşekkürler. Ee, ben hani öncelikle arkadaşlar şu Keep Inventory'yi açmak istiyorum. Ee, ne olur ne olmaz şimdi arkadaşlar. Bir kaza olmasın. Ee, bir an kapı çaldı sandım, böyle bir tıklama sesi duydum. Ee, neyse. Ee, şuradan şu yaprakları kıralım. Bakalım sapling çıkacak mı? Çıkmazsa bizim için çok büyük bir sıkıntı olur bu arkadaşlar. Ah, düştü. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şuradan kıralım. Hı. Tamam. Oradaki düşmedi. Bu da düşmedi. Çok güzel. Şunları kazalım. Tamam. Bu serinin aşağı devamı gelecek. Ancak, e, her gün at, video yükleyemeyeceğim ben arkadaşlar. O yüzden yani her gün beklemeyin bu seriyi. Ben size öyle diyeyim. Şunu, şuna bir chest'e koyayım. Ee, şundan çıkacak mı? Çıkmadı. Bunlardan da ben çok çıkacağına ümitli değilim. Yani son bir tane kaldı artık, ne çıkacaksa ondan çıkacak. Ee, kırıyorum.
Kırdım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, o zaman maalesef Game Mode birden bir tane Oak Sapling alıyorum. Te-, Texture Pack'te merak edenler arkadaşlar aşağıda onu da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz Texture Pack'i bulmak için. Ee, neyse. Ben hemen şuradan bir tane Wood Pickaxe yapayım. Ee, tam arkadaşlar, e, bu seri yani şu ilk iki bölümde bayağı bir cobblestone kazdığımı göreceksiniz arkadaşlar. Tabii ben bunları tema olarak hızlandıracağım ya da böyle video dışında kazacağım birçoğunu, ancak sizin önünüzde tabii birazcık kazacağım. Yani mesela birazcık sizin önünüzde kazacağım şimdi. Ee, niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Çünkü yani çoğu kişi bazen inanmayabiliyor böyle YouTube'da. İşte öyle yapmadım falan diye. Ben de böyle bir şey olmasın diye böyle gözünüzün önünde yapayım. Ee, pekala, hop, sapling kırdım yanlışlıkla. Tamam. Umarım arkadan ses gelmiyordur arkadaşlar. Çünkü yani evde kedilerim falan da var. Böyle kavga ediyorlar, böyle ara sıra birbirlerini dövüyorlar falan. Ee, tamam. Ee, şu cobblestone'lar gelsin. Şimdi. Tabii bu arkadaşlar bizim şu anda temel yaptığımız cobblestone jeneratörü. Biz bu harita boyunca herhalde bu, yani bu seri boyunca bayağı bir cobblestone jeneratör yapacağız. Yani bayağı farklı şekillerde yapacağız. Yani bu arkadaşlar temeli, yani akan suya durgun lav koyduğunuzda cobblestone oluyor. Ya da arkadaşlar normal, e, şey yaparsanız akan suya akan cobblestone koyarsanız ortaya, yani öyle de normal stone oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. E, tamam. Bunları biz böyle kazalım şimdi. Yaklaşık bir altmış dörtlük yapacağım videoda arkadaşlar. Ondan sonra birazcık adayı genişleteceğim. Ondan sonrasında zaten çoğunuz biliyordur ne yapacağımı falan. Ee, açıkçası slab mi kullansam normal yol mu yapsam onu düşünüyorum şu anda. Ama slab kullanmak bana daha mantıklı geliyor. Hem daha rahat da olur diye düşünüyorum. Ama neyse bakarız. Şimdilik biz cobblestone kazalım. Ee, ben cobblestone kazarken arkadaşlar size de şey söyleyeyim. Kanala böyle haftada iki video falan yükleyecek bu okul dönemleri. Size onu söyleyeyim, yani hafta içi hafta sonu dahil. Hafta sonları her gün videoda atabilirim, bilmiyorum. O zamanki durumuma göre değişir. Yani arkadaşlar kanala ben tamamıyla zevke video atacağım ve sizin istediğiniz seriler üzerinde gideceğim. Yani size şu konuda temin ederim ki sizin istediğiniz serilerin dışına çıkmayacağım. Ee, ancak mesela böyle seri anlaşmazlığı olur. Ee, onun hakkında oylama yapacağım. Nasıl diyeyim yani? Straw poll'u hepiniz biliyorsunuzdur zaten, şu oylama sitesi hani. Ondan bir link açarım. Oradan hepiniz oylarsınız gibi.
Ee, tam bir altmış dörtlük oldu. Ee, hiç slab yapmayacağım arkadaşlar. Direkt buradan yol yapacağım. Ee, bir de hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada game mode'a geçtim. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar, e, ben e, <laughs> yanlışlıkla e, bir yedi sürümünde oynuyormuşum arkadaşlar. Fark etmedim. Ee, bu arada hemen texture pack'imi de değiştireyim. Şunları şuradan bir Faithful'un altmış dört x altmış dörtlüğüne geçiyor. Peki gördünüz zaten. Ee, tamam. altmış dört x altmış dört her zaman daha iyidir yani. Bir de şöyle şöyle bir sekiz alalım. Niye bu kadar düşük bilmiyorum. Tamam. Yani yanlış sürümde oynadığım için arkadaşlar da, yani sürüm değiştirinizi biliyorsunuz, Minecraft'ta bilmeyenler de öğrenmiş olur şimdi. Ee, chest'teki itemler falan gidiyor. Acaba bu o şu köylü şey içinde geçerli mi diye korktum. <laughs> Öyle olduysa yani tüm şu ana kadar çektiklerim boşa giderdi. Ee, neyse şansımıza gitmedi. Bu da bence gayet iyi oldu. Ee, pekala. Şimdi e, ne yapsam ben onu düşünüyorum şu anda şu challenge'lar için. Yani challenge'ları oyunda bir yere nasıl not edebilirim, onun hakkında bir e, kestirme yol düş- düşünüyorum. Ancak bir yolda bulamadım açıkçası şimdi. Ee, sizin de aklınızda bir yol varsa arkadaşlar bunu daha da böyle kolaylaştırabilmemiz için yani onu da yorum olarak atın lütfen. Ve bu cobblestone buraya nasıl uçtu? Tamam. Şuradan hemen stick yapalım. Ee, kazma yapalım ve şu kazmayı da şurada tutalım arkadaşlar. Yedek kazma her zaman iyidir arkadaşlar, çünkü yani kazmamız kırılsa ve cobble'ımız kalmazsa o zaman işimiz biter. Tamam. O zaman arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Ee, cobblestone kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kazmanın kırılmasına yakın, e, videoyu başlattım. Ee, bu da kazmanın arkadaşlar son şeyleriydi. Tamam. Ee, birazcık daha adayı genişletelim. Ondan sonra arkadaşlar adayı yeterince genişlettiğimde, e, şey birazcık daha böyle şu kum adasına doğru gitmeye başlayacağım. Orada kumları falan toplarız. O da bayağı iyi olur benim için açıkçası. Yani kum iyi. Ee, de arkadaşlar, e, şey şu game mode'a geçmiştim ya ben. O zaman, e, şey şu köylerde neler var neler yok onu da baktım. Gerçekten güzel böyle, e, trade'ler varmış yani. Yani trade değil ve takas oluyor arkadaşlar. E, gerçekten hani böyle, e, yapacağınız şey değen takaslar var ve niye hard'dayım, easy'ye geçelim lütfen. Yani gerçekten güzel, e, takaslar var. Öyle kazık amaçlı falan bir şey de yok. Yani o açıdan gerçekten iyi. Ee, peki arkadaşlar o zaman, e, şimdi bir saniye bir şey yapacağım ben şimdi. Ee, hop. Sen şurayı bir şöyle kapatacağım. Şimdi şunu şöyle alacağım.
Umarım burası void değildir diyecektim. Void'miş. Ee, tamam, sağlık olsun, ne yapalım. Şurayı da şöyle kapatacağız artık. Bir tane dörtümüz gitti. Ee, tamam. Sonra arkadaşlar şurayı da kazacağız. Heh. Evet, yapmaya çalıştığım şey aynen buydu. Ee, şu an ne yaptım arkadaşlar? Böyle ikili kazmamızı sağlayacak bir cobblestone jeneratörü yaptım arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim mesela, zaten ikincisi de şey olmuyor ama o da bence gayet güzel bir şey yani. Şöyle ikisini de arkadaşlar böyle kazıyorum ikisiyle de. Bence gayet güzel oldu yani başlangıç için arkadaşlar çok güzel bir cobblestone jeneratör bence bu. Normal aynı malzemelerle birazcık daha iyi bir cobblestone jeneratörünüz oluyor. Açıkçası çok hoş. Tamamdır. Ee, o zaman arkadaşlar ben videoyu durdurmaya devam ediyorum. Ve evet arkadaşlar, bir stack daha yaptık. Ee, şuradan da minik bir tane yol yaptım arkadaşlar. Şuradan bir tane daha alıcı cobblestone almam gerek. Ee, tamam. Şurada depo edelim. Ee, çok güzel. Hop hop hop, tamam. Keep inventory çekmiştik. Itemlar bir şey olmuyor. Ölsek de zaten bir şey olmaz. Ee, peki şimdi ilk önce nereye gitsem onu düşünüyorum. İlk önce arkadaşlar şu Mushroom Cove'un yanına gitmek istiyorum. Ee, niye oraya gitmek istiyorum? Mushroom Cove dediğimde arkadaşlar şu Minotaur'un yanına gitmek istiyorum. Niye oraya gitmek istiyorum arkadaşlar? Çünkü e, o Minotaur bize çok önemli bir şey sağlayacak. E, o sağlayacağı şey de arkadaşlar size hemen söyleyeyim. Kaseyle e, onları sattığımızda bize mantar çorbası veriyor ki mantar çorbası da eşittir yemek. Yani yemek de kesinlikle önemli bir şey. Ne kadar yaklaştık? Tamam. Yeterince yaklaşmışız. Şöyle. Heh. Çok güzel. Ağacımız da hemen büyüdü. Hemen o ağacımızı da keselim. Ee, şuradan şuraya bir saniye. Şöyle yapalım. Şunun hepsini ben bir yanıma alayım. Ee, heh. Şimdi. Hoppa.
Çok güzel. Heh. Bu ağacı da kesem açıkçası. Umduğumdan küçük bir ağaç çıktı ama neyse. Altı onluk bir ağaç çıksaydı tabii ki de çok daha iyi olurdu benim için. Ama sıkıntı değil. Ee, bize hemen, e, saplingini verdi. Çok hoş. Seni de şuraya koyayım. Yani arkadaşlar yapabildiğiniz kadar hızlı ağaç üretimi yapın. Bakın yani her Skyblock sürümünde bunu yapın. Yani her türlü, yani bulduğunuz her boş toprak alanı arkadaşlar, e, sapling'i yapıştırın yani. Öyle tarım falan yapmıyorsanız o bölgede. Yapın yani. Yoksa yani ağaçlar çok hızlı büyüyen şeyler değil oyunda maalesef. Ee, tamam. Ee, şimdi adanın son hali, yani oyundaki son hali göstermem gerekirse şu şekilde yani. Adayı birazcık daha böyle cobblestone'ladık. Şu, e, çim alanı çok bozmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ileride buradan çim taşıyacağız başka yerlere. Başka yerlere dediğimde yani, e, şey böyle. Çimi alacağız yani. Böyle başka yerlere yayabiliriz dekoratif amaçlı. E, tamam bu arada. Şimdi sizlere de göstermek istediğim şeyi göstereyim hemen. E, acıktık ya biz. Şimdi şu elimde dört tane kase var. Şimdi şu mantarın yanına gideceğiz. Ve ondan birazcık, e, mantar çorbası alacağız. Evet. Mantar çorbası açıkçası açtığımızda bizim bayağı bir dolduruyor yani. Doyuruyor kısaca. Evet. Yani bence gayet de yeterli derecede doyuruyor. Yani o, o doyurma seviyesi bana yeter. Ee, tamam. O zaman, e, şey, şu kum adasına bu bölümle mi gitsek onu düşünüyorum. Çünkü benim bildiğim kadarıyla o kum adasına arkadaşlar Nether'a gitmemiz için gerekli malzemeler var. Ee, o zaman arkadaşlar ikinci bölümde şöyle yaparız. Ee, ben ikinci bölüme kadar oraya yapı-, yol yapacak kadar çok cobblestone kazarım. Yaklaşık iki stack falan o da yani tahminimce. Ee, ondan sonra bir de şu, e, markete gideriz. Market neymiş? Trade shop'a. Yani öyle. Pekala. Ee, o zaman son olarak da size son bir taktik daha göstereceğim. O taktikten sonra da videoyu bitireceğim. Burayı da böyle yaptınız mı arkadaşlar? Hiçbir şey hiçbir yere kaçmaz. Çünkü hani üstünde blok olacaktır. Bu şekilde de çoğu size gelecek. Yani ben şu anda cobblestone'un gitme olasılığını arkadaşlar en aza indirdim. Ee, ki bence bu da en iyisi oldu. Pekala, o zaman videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir daha like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.